Sen çocuklara diğer topu getir.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eymen'le sizlerle top oynayacağız. Evet. Topumuza başlıyoruz. Hadi Eymen geç önüme atayım. Evet arkadaşlar. Evet. Attım. Yani arkadaşlar. Ay ay. Eymen'le bahçedeyiz şu anda. Önce bir meyve toplayacağız. Gördüğünüz için ben biraz korkuyorum ama burada tavuklar var.
Neden korkuyorsun? Onlar hiçbir şey yapmıyor ki.
Ama korkuyorum.
Hadi gel yaklaşalım. Gel. Al hadi uzanabilirsin hadi. Aferin çek. Aferin ye.
Ama eve gidince yeriz. Şu anda toplayalım.
Tamam.
Tavuklar hoş geldiniz. Tamam bir tane buradan çıkıyoruz. Bentler toplayacağız.
Ne toplayacağız?
Bentler.
Böğürtlen.
Arkadaşlar bu benim koca nenem.
Ne yapacaksın koca nenene?
Kiraz koyacağım ağzına da kabuğunu koyacağım.
Niye kabuğunu sap kopartacaksın sapını? Hadi ver bir tane o zaman. Ama kabuk. <laughs>
Bunlar da yıkamış. Mamam uzunluyoruz. Meyve toplayacağım ben. Aa, buldum bir tane. Eli süslünce ama evet. Oh, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Lan.
Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.